Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sizlere çok güzel bir tarifim var. Közlenmiş patlıcanlı ve kırmızı biberli krep yapacağız birlikte. Öncelikle videomu sonuna kadar izleyerek videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı, o değerli yorumlarınızı benimle paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinize iyi seyirler. Öncelikle krebimizin iç malzemesini hazırlayacağız. Şöyle közlenmiş patlıcanımı küçük küçük doğradım şu şekilde. Evet, biraz daha ufaltabiliriz. Küçük küçük doğrayalım közlenmiş patlıcanları. Közleyip doğramış olduğum patlıcanlarımı tavama alıyorum. Üzerine yine közlenmiş olan kırmızı biberlerimi de doğruyorum küçük küçük. Çok ekonomik, çok da lezzetli bir yemek. Aynı zamanda çay saatlerinde de ikram edebilirsiniz. Meze olarak da tüketebilirsiniz. Şöyle 4 diş kadar da sarımsak rendeliyorum üzerine. Ve üzerine çok az bir zeytinyağı gezdiriyorum. Şöyle bir yemek kaşığı kadar zeytinyağımı da aldım. Ve tavamı ocağıma alıyorum. İç malzememin içine şöyle bir çay kaşığı kadar tuz alıyorum. Bir çay kaşığı karabiber ve pul biber alalım. Karıştıralım. Ve içerisine şöyle çok az bir küçük küçük doğranmış maydanoz alıyorum. Ve iç malzememi tamamlıyorum. Hemen krebim için 2 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su. 2 yumurta, 1 su bardağı süt, 1 su bardağı su. Güzelce karıştıralım. Krep hamurumuz çok sıvı olacak. Kek hamurundan bayağı sıvı. Çok fazla un katmayacağız. Şöyle güzelce karıştıralım. Karışımıma 1 çay kaşığı tuzumu da alıyorum. Ve 2 su bardağı unum var yanımda. Unumu da yine yavaş yavaş katıyorum. Çok fazla katı olmamasına dikkat edeceğiz. Sıvı bir hamur elde edelim. Güzelce karıştıralım. Tavamın dibini çok az bir sıvı yağla yağladım. İlk başta, sonradan yağlamayacağım. Tavamı ısıtıyorum. Evet, krep hamurumu tekrar gösteriyorum. Sıvı olacak. Gördüğünüz gibi gayet akıcı, sıvı. Hemen bir kepçeyle şöyle hamurumu yayıyorum. Her tarafına gelmesine dikkat edelim. Evet. Her tarafına yaydıktan sonra pişmesini bekleyelim. Üzeri göz göz olunca bu piştiğini bize gösteriyor. Hemen krebimizi ters çevirelim. Şu şekilde. Alt yüzünü de pişirelim. Hiç vakit kaybetmeden hemen sallayarak krebimizi tavamızın dibine yayalım. Bakın üzeri böyle göz göz olunca hemen ters çeviriyoruz. Altını kontrol edelim. Pişmediğine bakalım. Evet, bütün kreplerimi bu şekilde pişiriyorum. Evet, beşamel sosum için 1,5 yemek kaşığı unumu, 2 yemek kaşığı tereyağı ve 1 yemek kaşığı sıvı yağda altını kısarak güzelce rengi pembeleşinceye kadar kavuruyorum unumu.
Sürekli karıştırıyorum. Ve 1 su bardağı oda sıcaklığında beklemiş olan sütümü sosuma katıyorum. Sürekli karıştıralım. Üzerine 1 su bardağı süt daha ilave edeceğim. Artık altını açıyorum ve üzerine 1 su bardağı süt daha ilave ediyorum. Beşamel sosum kaynıyor, kalınlaşmaya başladı sosum. Hemen altını kapatıyorum. Hemen 1 çay kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı da karabiberi ilave ediyorum. Ve sosumu güzelce karıştırıyorum. Evet, krebimin yarısına hazırlamış olduğum iç malzemeden koyuyorum. Şu şekilde. Diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Evet. Şu güzelce bir karıştıralım. Evet, kreplerin üzerine beşamel sosumuzu gezdirelim. Hazırladığımız beşamel soslu kreplerimizin üzerine kaşar rendesi yayalım. Ve 200 derecelik fırında kaşarlarımız eriyene kadar pişirelim. Ve salatayla güzel bir şekilde sunum yapabilirsiniz. Kış sebzeleriyle hazırlanmış bir salatayla. Evet, sunumum bu şekilde. Şimdiden deneyeceklere afiyet olsun. Tekrar yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalınız.